Sen
Saadet iyi misin?
İyiliğim mi?
Gel, gel. Metin'le Kemal apartmanın önüne mi inmiş?
Yok, görmedim ben.
Neyin var, ne oldu?
Sena ne olur yardım et bana.
Bu bahsettiğin adam. Çatapatçı mı üzdü seni bu kadar? Sultan Hanım mı bir şey söyledi? Kader mi?
Bittim. Bittim ben. Ben ne halt edeceğim? Bittim ben. Biz çocukken bizim sokakta otururlardı. Annesi babası bir de o. Benim bir tanecik arkadaşım. Onunla evlenecektim. Çocukluk işte. Sonra bir şeyler oldu. Onlar gitti. Ben kaldım. Büyüdüm. O sana anlattığım. Babamı vurdular. Bizi vurmaya kalktılar. İdris babanın saadet kızı oldum ben. Bak bir günden bir güne. Ya bir gün bile başka türlü hissettirmediler bana. İstemeye gelenler oldu. Ben istemedim. Dedim ben bu evin kızıyım. Yaşlanınca ben bakacağım onlara. Kardeşlerim üniversite okudu. Annem memlekete döndü. Evi, tarlası. Hep İdris baba sayesinde.
Sonra o çıktı geldi. Benim çocukluk arkadaşım. Benim ilk aşkım. Salih. Hiç göstermedi bana kendini. Hep bir duvar, hep bir perde. Görürsen yok. Ya gördüğün şeyi sevmezsen dedi. Biz çocukken bizim eve giderdik. Şimdiki eve. Salih derdi ki burası benim babamın evi.
Yok artık İdris babanın. Çukurda mı hala? Peki bu adamın Koçovalılarla bir derdi var mı? Senin ilk aşkın Salih. İdris babanın oğlu Salih. Vartolu Sadettin değil. Değil mi Saadet?
O
Yamaç biliyor mu?
bilmiyor. Kimse bilmiyor. Bir tek sen.
Neden peki? Ben olsam gelirdim, çıkardım karşısına, ben senin çocuğunum derdim.
Ha, derdin değil mi? Desen kurtul, sonra ne olacaksa olsun zaten.
Kabul eder etmez.
Ha?
Ama senden çıkmış olur. Neden bunu yapmadı da böyle herkese düşman, herkese saldıran?
Ne oldu?
Kahraman abi. Kahraman abi. Allah belanı versin Salih. Allah belanı versin Salih. Bir yol bırak bana Salih. Bir yol bırak, bir yol bırak bana Salih. Allah belanı versin Salih. Allah belanı versin.
Saadet. Saadetciğim bak yapma böyle ne olur. Korkutuyorsun beni.
İyiyim ben. İyiyim ben. Gideceğim ben Salih'e gideceğim. Karşısına çıkacağım diyeceğim. Ben senin kim olduğunu biliyorum diyeceğim.
Saadet sakın, sakın.
Niye?
Bilmeni isteseydi sana kendini gösterirdi değil mi? Bu adam katil. Öyle demek istemedim yani. Demek istediğim... Ben de bilmiyorum. Saadet seni de öldürür diye korkuyorum.
Öldürsün. Kurtulurum ne güzel.
Saadet. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Sena?
Al. Al doktora gidiyoruz. Sakinleştirici falan bir şey.
Doktora falan gitmiyorum ben. Ben Salih'e gideceğim. Karşısına çıkacağım. Ben seni biliyorum diyeceğim. Ya buradan gidersin ya da babaya her şeyi anlatırım diyeceğim. Vurursa da vursun. Ben zaten ölmüşüm.
Saçmalama, hiçbir şey söylemeyeceksin. Önce Yamaç'la konuşacağız, tamam mı? O ne yapılması gerektiğini çok iyi bilir. Anladın mı?
Ben Salih'e gideceğim.